Cumhurbaşkanlığı seçimine iştirak etmeyeceklermiş. Tabii siz bilirsiniz, ona bir şey demem ama demokrasiye şantaj yapmayınız. Türkiye bugünlere gelmek için çok gayret sarf etmiştir. Çok ızdıraplardan geçmiştir. Evet, çok ızdıraplardan geçmiştir. Demokrasi için çok büyük merhalelerden gelmiş, kayıplar, şehitler vermiştir. Evet, ben üzüldüğüm bir nokta var. Sayın İnönü'den bu lafları duymak istemezdim. Demokrasiye inandığını zannediyordum. Evet. Bana vaktiyle rahmetli pederinin Adnan Menderes'e söylediği sözü söylüyor. Beni, sizi ben de kurtaramam. Bunu söylemeye çalışıyor.